Sözlerini bir saniye.
3, 2, 1, kayıt.
Arda, Okan Hoca dün TV Spor'da bir yayına katıldı ve senin hakkında da çok güzel sözler söyledi. Bizim için sürpriz oldu dedi. Neler söylersin?
Ya Okan Hoca'ya buradan da teşekkür edeyim. Gördüm sosyal medyada. Sağ olsun bana çok güveniyor. Her hatamda, her olumlu hareketimde beni uyarıyor. Arkamda olduğu için çok mutluyum Okan Buruk gibi bir hocanın. Onun için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki bu sezon takımda forma bulabileceğini, forma şansı bulabileceğini düşünüyor musun?
Ya tabii ki bunun için çok çalışıyorum. Hocam bana şans verdiği sürece de tabii ki de forma şansı bulmak Galatasaray gibi bir camiada son bir dakikada olsa çok büyük bir şey benim için. Bunun için çok çalışıyorum. İnşallah da bulacağım.
Çok büyük yıldız isimler geliyor takıma. Nasıl buluyorsun bu transferleri ve sana yaklaşımı nasıl? Özellikle Sané yeni katıldı takıma. Aranızdaki diyalog nasıl?
Yani cidden çok karakterli biri. Ben ilk gördüğüm andan beri anladım. Maçtan sonra da çok tebrik etti. Hatta ona uzun pas atmak bile benim için çok büyük bir gurur. Çok iyi karakter. İnşallah böyle oyuncularla oynamak benim için çok büyük şans.
Peki son olarak da sezon için hedefin Şampiyonlar Ligi olabilir, Süper Lig olabilir. Senin bireysel olarak hedeflerini merak ediyorum.
Ya bireysel olarak demeyeyim ama takım olarak hedeflerimiz Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar ileriye gidebilirsek, taraftarımızı ne kadar mutlu edebilirsek bizim için en büyük gurur bu olur. Galatasaray'ın olduğu yerde bütün kupalar Galatasaray'ın hedefi için. İnşallah güzel bir sezon olacak bizim için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.